Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Skywars Solo oynamaya karar verdim. Bugünkü videoda Skywars Solo oynayacağız yani anlayacağınız üzere. Şunları hemen bir hızlı bir şekilde alayım. Bu sandıkları almam lazım çünkü sonra sıkıntı çıkıyor. Hızlı almamın sebebi de hızlı almazsam basıyorlar. Bizim base'i basıyorlar, sonra kötü oluyor zaten. Tadımız kaçıyor arkadaşlar. Niye kas? Allah. Niye? Aa bak işte. Niye kaçsın ki tadımız? Evet arkadaşlar, az önce kötü bir maç geçti ama şimdi daha güzel olacak, merak etmeyin. Bu arada yeni bir seriye başladık biliyorsunuz, o videonun ilk videosunu attım. O serinin ilk videosunu attım. O seri de silah modlu seriydi arkadaşlar. Onun devamı gelecek, merak etmeyin. Bayağı beğenmişsiniz o seriyi. O seriyi yarıda bırakacak değilim. Ama o videoyu bu videodan sonra atmayı düşünüyorum. İlk önce bunu atarım. Evet arkadaşlar, bu arada aşağı iniyoruz. Şuradaki şeyleri de alalım. Almazsak sıkıntı çıkabilir. Heh. Şunu da giy. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yapmamız gereken şey çok basit bir şekilde şunu şuraya alacağım. Biraz şöyle bir taktik yapayım. Tamam. Rahat oldu. Daha rahat oynuyoruz şu anda. Speed build ya Bedrock'ın build'ını zaten her zaman söylemişimdir. Yol yapımı çok daha iyi Bedrock Edition'da. Şu an Bedrock Edition'dan oynuyorum bu arada. Onu da söylemeyi unuttuysam söyleyeyim. Şunları al, bunu al, bunu al, bunu al. Arkadan gelen olabilir. Arkadan gelen yok. Giy şunu. Tak şunu. Al şunu. Tamam, başka var mı burada güzel bir şey? Yok. Hemen diğerlerine gidiyorum. Bununla var mı bir şey? Al şunu. Ok kesinlikle alırım. Tamam. Koruma bir. Tamam, yok, bu daha güzel. Böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, şimdi biraz dalgalanma oluyor. Bakalım orada şey olacak mı? Aha. Oo. Çok geç kaldım ya. Baştan atacaktım. Şöyle şu taraflara. Yerlerde falan dalgalanmalar var. Nedenini bilmiyorum. Arkadaşlar Bedrock'tayız. Hala adamlar eğilerek yol yapıyor ya. Bedrock'ta da yapmazsın eğilerek ya. O kadar değil. Şimdi şuraya bakıyoruz. Elmas kılıç. Elmas kılıç tercih ederim. Oku da alayım. Tamam ya. Şunu şununla değiştireyim. Tamam. Tamam, böyle iyiyiz. Böyle çok iyiyiz. Burada var mı bir şey? Aha. Daha iyi. Şunu ye bu arada ya. Boşuna gitmesin abi bunlar. İki tane yiyeceğim hatta. Ya iki tane yemek bir işimize yaramadı da. Ben daha fazla can verir sanmıştım. Şimdi arkadaşlar. Orada çatışma var. Çatışma nerede çatışma varsa oraya gideceğiz tabii ki de. Onun yani şeyi yok. Çatışmaya konuyoruz. Oo, ikisini de aldık. İşte bu ya. Böyle şey mi olur?
Böyle iyi. Acıktığımızda altın elma yiyoruz. Bizden iyisi mi var? Evet arkadaşlar, iki kili bir anda aldığımız için şimdi bir kişi kaldı sadece haritada. Onun dışında da diğerleri kolay. Hayır. Çok kötü tutturdu beni. Çok kötü tutturdu beni. Ah be. Ah be arkadaşlar. Yakındı. Diğer şeyde alacağım. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bu sefer diğerine göre daha güzel bir harita geldi. Bu arada şey de söyleyeyim arkadaşlar. Birkaç maç daha oynadım. Güzel gitmiyorum şu anda. En son maçı zaten siz hatırlıyorsunuz. En son maçı koymuşumdur. O maçta da ikinci olmuştuk. Neyse, bu maçta telafi ederim diye düşünüyorum. Bunları hemen alayım. Hızlı olmazsak içimizden geçiyorlar zaten, onu da. Videoda gördünüz. Bak mesela bu sefer hiçbir şey yapamadı çünkü şey değildi. Şu beni korudu, şu beni korudu. Yani biraz şansa kaldık onu da, neyse. Blok yok mu ya? Bir dakika, bir dakika, bu kadar az mı gerçekten eşya? Bu adamın da mı bloğu yok? Ha, adamın varmış tuğlası. Zaten adam direkt baskın atmaya oynuyormuş. Gerçi bloğu gerek yokmuş ki. Oha, çok yüksekten düştük lan. Ben bu kadar yüksek olur diye düşünmüyorum. Aha. Bir saniye, şunu yemem lazım. Bunu yemem lazım. Gelen yok. Tamam, gelen yokken ben bunları da giyinirim. Tamam. Eksik kıyafetle. Abi şunu al. Heh. İşte bu sonunda. Ne savaştı be o. Eksik olan kıyafetimiz hatırladım. Şunu giy, bunu giy. Tamam. Gelen yok var mı? Aa, gelen yok. 1v1 kalmışız. Çok güzel. Kılıç falan var mı abi? Aa, kılıç yok da ok ok ok. Aa, yay yok. Yay yok. Heh. Heh. Tamam. Tamam. Toparlayalım hadi. Adamı gördüm. Ne yapıyor orada? Niye böyle duruyor? Ah be, bir tane tuttursaydık bari. Adam çok yukarıda bizi izliyor ya. İyi de oradan atlarsa ölür bir kere. Yani oradan atlaması çok saçma olur. Gereksiz yukarıda.
No, maç uzayacak arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Yukarı mı gelmemi istiyor acaba? Ben mi yukarı gideyim arkadaşlar? Bir saniye. Yukarıya bir çıkış var mı? Kendisi mi çıkmış? Onu anlamaya çalışıyorum şu an haritayı bilmediğim için. Çok güzel gidiyorduk ya halbuki. Ah be. Aha. Abi çok yakın gidiyor oklar, fark ettiniz mi? Ama tutturması o kadar... Okumuz bitecek. Tutturması o kadar zor ki. Oklayıp duruyoruz 2 saattir. Bir tane. Aha. Dur dur dur. Şurada keskinlik 2. Abo. Güzel güzel, çok güzel. Keskinlik 2 olması. Aha, gelen var mı? Yok. Şunu da şunları al. Tamam. Gelsin hadi. Evet arkadaşlar, intihar ettiği için kazandık. Bayağı beleş kazandık ama diğer tur zaten iyiydi. Diğer turun şeyine verin. Video buraya kadardı. Böyle videonun devamının gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.